Merhabalar, ben Nuran. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu kirli bardakları nasıl temizleyeceğiz? Deterjan kullanmadan, çamaşır suyuna başvurmadan doğal yollarla nasıl temizleyeceğiz onu anlatmak istiyorum. Bunlar benim bir süredir kirlenen bardaklarım. Bunları temizlemek için karbonat, şöyle bir silme kaşığı, yemek kaşığı, sirke ve herhangi bir sirke olabilir. Ne, ne sirkesi olduğu çok önemli değil. Ve su. Bunlarla bir temizlik yapalım. Şimdi tencereye yerleştirmemiz lazım. Tencereye yerleştirirken şöyle çarpıp kırılmasın diye bez koyuyorum ve bardakları yerleştiriyorum. Evet, şimdi karbonatı ekleyelim suya. Ve sirkeyi. Şimdi de suya ekleyelim. Bardakların üstünü aşarsa iyi olur. Evet. Biraz daha dolduralım. Sonra bunu ocağa koyacağız. Kaynamaya başladıktan sonra bir yirmi dakika daha kaynatacağız. Sonrasında durulayacağız. Şöyle. Şimdi ocağa götürelim. Ocağımızdan aldık bardaklarımızı. İyice soğumasını bekledik. Şimdi sudan çıkarıyorum. Sadece duru suyla yıkayacağım. Şöyle. Bakalım sonuç nasıl olacak. Şöyle. Bakın pırıl pırıl. Diğerlerini de yıkayayım.
Evet, gördüğünüz gibi bardaklarım pırıl pırıl oldu. Sadece sirke ve karbonatla yıkadım. Bu kadar. Yapacak olanlara kolay gelsin.